E hadi ben kaçıyorum o zaman. Sağlıcakla kalın.
Hadi sana iyi alışverişler kanka.
Sağ ol güzelim. E hadi sağlıcakla.
Tayfun'la buluşmaya gidiyor da.
Hadi canım, hiç belli olmuyor. Zerre ne oldu peki? Yok ortalıkta.
O da Eyşan'la takılıyor, inanır mısın? Ama iyi değil yani, onun kafa normal değil bu aralar, gitti biraz.
Eyşan da kim?
Bu pavyondaki kızlardan biri hocam. Yara bandı yapıyor. Ben de Gülüşen'le ilk ayrıldığımda böyle onarıcı bir ilişkiye niyetlenmiştim de oradan biliyorum.
Ha, yara bandı o anlama mı geliyor?
Evet.
Yani eski ilişkiyi onarmak anlamı.
Tabii tabii hocam, üzerine yapıştırıyorsun.
Sen de başlayacaktın.
Olmadı ama.
Niye olmadı?
Kimseyi bulamadı çünkü.
Birbirimizin acılarıyla alay etmesek Dilber abla.
Senin acından ne olacak lan? Biraz telefonda konuştunuz sonra da ayrıldınız.
Bütün paramı o telefona verdim ama.
Bak senin sorunun bu işte. Çok konuşuyorsun. Aşkta bu kadar konuşma olmaz, öyle değil mi hocam?
Evet, <clears throat> ben mesela çok uzun bir süredir bu konuyla ilgili susuyorum.
Tam anlamadım ama <laughs> hoşuma da gitmedi yani bu söylediğin şey.